Sevgili koçtaşlarım, Ay burcu koç olan ve yükselen burcu koç olan sevgili dostlarım, 30 Ağustos 5 Eylül arasındaki bir salıdan bir salıya hayırlısıyla yıldıznamelerinize bakmak istiyorum. Bakalım neler var hayırlısıyla. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme gafirli zenubi, Allahümme ya fettah aleyna ebbabe birahmetike. Allah'ım bütün günahlarımı bağışla, benim bütün yollarımı aç. Sonsuz rahmet kapıları benim için açılsın diye yıldıznamenizde bir salavat çıktı arkadaşlar. Allah'ım lütfunu, fazlu keramını ve de bütün ikramlarını sizin önünüze sersin sevgili koçtaşlarım. 2 haftadır biraz yorucu günler geçiriyoruz. Hepimiz nefes alamıyoruz. Ben biliyorum. Evde oturanlar da, tatile gidenler de bir üzerinde ağırlık hissedebilir. Çünkü Jüpiter biraz bize iş veriyor arkadaşlar. Fazlaca ayağımıza iş dolanıyor, elimize iş dolanıyor, dilimize de söz dolanıyor. Nefesimiz tükeniyor. Biraz yorucu günler geçiriyoruz. Ben de öyleyim sevgili koçtaşlarım. Bir şeyleri anlatmak için çok çabalıyoruz. Gelişmek için çabalıyoruz ve bir şeyleri çözmek için uğraşıyoruz. Bir sırrı çözeceğiz efendim. Bu hafta bir sırrı çözeceğiz. Kaybettiğimiz bir objeyi bulacağız. Kaybettiğimiz bir insanın izini bulacağız. Yeni kapıların açıldığını görüyorum. Biraz ağlamış olabilirsin 2 gün evvel. Fakat gözyaşını silip işine devam edeceksin. Bir hasat mevsimi gelmiş. Maddi manevi bir bolluğa kavuştuğunu görüyorum. Gecikmiş bir alacağın var. O yüzden birisiyle bir konuşma yapıyorsun. Bir erkek ve iki kadın. İş yeri olabilir, aile fertleri olabilir. Bir erkek ve iki kadın enerjisi verdi. Onlarla bir konuyu konuşuyorsun. Gecikmiş bir ödeme midir? Geciken bir haber midir? Birini mi masaya yatırıyorsunuz? Bir olayı masaya yatırıyorsunuz. Bunları çözeceksiniz. Konuşmanın sonu hayırlı ve dostane geçiyor. Arkadaşlar, yarım bıraktığın ne varsa, bakınız biraz evvel akreplerde de gördüm, akreplere baktım. Bir yarım bırakılmışlığın tamamlanması var. Neden? Çünkü İkizler Burcu'nda ya Mars, tam böyle bütün Koç burçlarına bizim yönetici gezegenimiz Mars ya da Merih.
Şimdi ikizlere geçince tamamlanma yaşıyoruz. Aşkta tamamlanmalar, yarım kalan aşklar tamamlanıyor, yarım kalan işler tamamlanıyor. Mesleki anlamda ilerlemek istiyorsak onların tamamlandığını görüyoruz ve de nasıl diyeyim, sevgiden yana aç olan koçlar. Sevgi görmemiş, ailesinde sevgi görmemiş, bir iş yapmış, takdir görmemiş. Yani sevgiden yana aç olan bütün koçtaşlarıma iyi haberler var. Gayretin, çalışman ödüllendiriliyor. Ve bir uzun boylu erkek çıkıyor sevgili arkadaşlarım. İster hanım olun, ister bey olun, yıldıznameye baktığım kişi uzun boylu bir beyden sizin gayretlerinize yönelik, çalışmalarınıza yönelik bir tebrik alıyorsunuz, bir övgü alıyorsunuz. Ve de bu size bayağı bir güç veriyor. Yalnız bazı problem çıkartan insanlar var. İçi pislenmiş, ruhu kirlenmiş, dili de çatal dilli bir erkek, dedikoducu bir erkek. Kısa boylu olabilir, orta boylu. Yani kısa ya da orta boylu, kilolu biraz. Bu adam seni gerçekten köşeye sıkıştırmış veya seninle ilgili duygu düşünceleri hiç iyi değil. Kötü bir adam yani, kötü bir insan. Dikkat edin. Dikkat edin arkadaşlar. Bu bir aşk ilişkisi yaşadığın kişi de olabilir koçtaşım. Dikkat edin. Şımarık bir adam ve hiç görmeyin, hiç tanımasanız daha iyi. Balık burcu olabilir, ikizler ya da terazi burcu olabilir. Senin canını sıkmış. Gerçi teraziler kısa boylu olmazlar da. Teraziler genelde uzun boylu, güzel vücutlu olurlar. İşte bu kötülükte nam salmış bu adam sana bu sefer sataşabilir. Ne ile? İki yüzlülüğüyle, çatal dilliliğiyle. Buna fazla yüz verme. Şimdi bir ev kirası olabilir, bir evi kiralayabilirsin, bir iş anlaşması yapabilirsin. Bundan bir cayacaksın. Çünkü sana pek cazip gelmeyecek. Sana cazip gelen başka bir iş teklifine gidebilirsin. Sana cazip gelen başka bir yolu deneyebilirsin. Bu bir ticari girişim efendim. Bu bir ticari girişim. Ya da arkadaşlar bu hafta pek çok Koç burcuna tavsiyem altın alabilirsiniz. Altın size bolluk getirecek ve şans getirecek. Onu söylüyorum. Bir dini mabet ya da bir yatır gibi yere gidebilirsiniz. Hayırlısıyla buralarda bir dilek tutacaksın ve arkasına peş peşe iyilikler göreceğini gösteriyor. Hiç merak etme sevgili koçtaşım.
Evet, acıdığınız, merhamet ettiğiniz bir insan, zamanında iyilik yaptığınız bir insan size bir nankörlük yapabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Onu arkasından savunduğunuz, yüzüne iyilikler yaptınız fakat nankörlükle karşılaşabilirsiniz. Yani gerçekçi bir insan değilmiş, nankör birisiymiş. Artık üzerine durmaya gerek yok. Evet. Bir direktif alabilirsin. Bir üzerine iş alabilirsin. Bir konuyu çözmek üzere yola çıkabilirsin. Bu işi tamamlayacağını, başarılı bir şekilde döneceğini görüyorum. Yani tuttuğunu kopartan bir insansın. Tuttuğunu kopartacaksın. İsminde F harfi, Ç harfi, A ve T harfleri olan tüm koç burçları yola hazırlanın. Yollarınız hazır. Gideceksiniz, bir olayı çözeceksiniz efendim. Fazla kullanılmaktan ya da yani eskimekten yıpranan bir şeyler değişebilir. Eşya arkadaşlar. Bir eşya değişebilir. Bir ev değişimi olabilir. Maddesel anlamda bir değişim göze çarpıyor. Merkür'ün pozisyonundan onu da yakalıyorum. Merkür'ün pozisyonu bir değişime işaret ediyor ve bir şey bitecek, yerine yeni bir döneme başlayacaksınız Allah'ın izniyle. Güleceksiniz, neşeleneceksiniz. Bir neşeli topluluk çıkıyor. Minimal bir topluluk, doğum günü kutlaması olabilir. Bir piknik olabilir. İç azalarınızda böbrek, kalp, karaciğer bir aksama görüyorum. Bu da duvarı nem, insanı gam öldürür derler arkadaşlar. İçine ata ata koçtaşım hasta olmuşsun. İçine atma artık. Bir tamamlama yaşa. Bir sıkıntıyı atlat. Güzel günlere hazırım, ben başaracağım de. Bunu da başaracaksın. Emin ol, başaracaksın. Derdini kederini bir yana bırakacağını, kendine çeki düzen vereceğini görüyorum. Ve de arkadaşlar hiçbir şekilde sıkıntı yüzü görmeyeceksin. Kesinlikle. Evlilik işaretleri var arkadaşlar. Bir yüzleşme, bir tamamlanma, bir bekarlara evlilik görüyorum. Hayırlısıyla. Hayırlısı olsun. İnşallah güzel bir evlilik yaşarsınız.
Evet. Sağlık sorunlarını çözüyorsun dediğim gibi. Gamı kederi at. Hiç fazla dert etme. Doktora falan da gitme. Hastanede kaybedecek vaktin yok. Küçük bir şifa merkezine git, çözülecek arkadaşım. Zaten hastaneye gitsen daha da hasta olacaksın. Allah korusun. Biraz içindeki derdi, kederi savurursan bir şey kalmayacak. Dönüşüm bereket olacak arkadaşlar. Ciddi bir para girişi görüyorum. Yani ciddi derken seni sevindiren 27 bin. 7 bin ile 27 bin arasında bir para girişi var yakında. İnşallah hayırlı olur. Bir yerde bir şey unutmuşsun arkadaşım. Bir paramı unuttun, bir alacağın vardı unuttun. O da dönecek, o da ayrı bir olay. O da dönecek hayırlısıyla. Yani dönüşüm muhteşem olacak kesinlikle, bunu söylüyorum. Evet. 205 kere Ya Vehhab zikrini veriyorum arkadaşlar. Ya Vehhab zikrini çektiğimizde ne olacak? Bir bağış, bir karşılık, sevgimize karşılık bulacağız, ilgi göreceğiz, sıkıntılarımızı bitireceğiz ve bir karşılık bulacağınızı, bir sevgiyle karşılaşacağınızı görüyorum. Verdiklerinizi alabileceksiniz. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. 0546 481 35 06 arayabilirsiniz efendim. Hoşça kalın, dostça kalın.